Videomuzda döşemelere bakacağız. Bu başlamadan önce burada hazır kiriş çerçeveleri çizdim ve kolonları çizdim. Şimdi döşememizi alıyoruz. Eğer döşeme oluşturmak istiyorsak çerçevesinin bu şekilde kirişlerle veya döşeme kenarıyla yapılmış olması gerekiyor. Mesela döşememizi alınca kirişlerin ortasına böyle bir kere tıkladığımızda tanımlıyor. Mesela bu 12 santimlik kiriş döşeme yaptık. Bu mesela 15 santim yapalım yan tarafına. Bu ayarlarına bakalım. Mesela bunun ismi döşeme 10, döşeme 09 bu. D eşittir 15 ise bu döşemenin kalınlığı. 15 santim kalınlığında olduğunu gösteriyor. Bu da 12 santimlik kalınlıkta olduğunu gösteriyor döşememizin. Bu ölü yükümüz 0.525 ton kuvvet metrekareye başına düşen. Burada da 0.45. Hareketli yükümüz 0.2 ton kuvvet metrekare başına düşen. Yine 12 santimlik döşememizde de yine aynısı var. Bu 1 ile gösterdi yatay olarak bunlar hesap aksı. Bunlar donatıları çizerken, hesap atarken bunları kullanıyor program. Buralardan hesapları alıyor. İstersek bunları kenarlara veya ortaya çizebiliriz biz. Daha sonra mesela böyle bu tarafa kiriş çizmeyeceksek eğer, mesela buradan döşeme kenarını alıp buraya böyle bir döşeme kenarı çizip sağ tıklayıp iptal deyip döşemeye tıklayıp buraya da böyle bir yan tarafı kiriş olmayan böyle bir döşeme oluşturabiliriz. Şimdi bu döşemelerimize bakalım. Döşeme ayarlarımıza bakalım bir. Buradan böyle de açabiliriz veya döşememizi seçip sağ tıklayıp özellikler deyip de açabiliriz. Genel ayarlarından başlayalım. Bu döşememizin ismini belli ediyor. Mesela D10 yerine D09 bırakalım buna. Tamam dedik. Bakın 09 oldu. Tekrardan CTRL E diyerek de burayı açabiliriz. Daha sonra kalınlığımızı buradan değiştiririz. Mesela 16 santim kalınlık yaptık. Böyle. Burada bileşik materyal kullanabiliriz istersek. Daha sonra bu döşememize gelen yükleri buradan hesaplayabiliriz. Mesela kullanıcı tanımı 0.15 almış. Biz buna eğer ama fayans kaplama yapabiliriz veya konut için buradaki şeyleri seçebiliriz veya kullanıcı tanımı deyip ekstradan biz kendimiz yük tanımlayabiliriz. Bunu biz konutlarda konut teras seçimini yaptık. Tamam dedik. Ve bakın 15 santim olmadı. Bu 16 santim yaptık. Mesela bunu tamam dedik. Kalınlığı bakın 16 santim oldu. Bu menüyü böyle gördük. Daha sonra dokulardan malzememizin render'daki dokusunu seçiyoruz. Bu bizim için statik için çok gerekli değil. Yazılardaki yerini bakın normalde sol üstte veriyor ismini döşemenin ama biz bunu mesela sağ altta yapalım veya ortada yapabiliriz. Sağ üstte, sol altta. Mesela sol altta yaptık. Bu dairemizin çapını bakın biz istersek mesela 80 diyelim. Ötelemelerimize karışmayalım. Mesela bu renklerimizi mesela sarı yapalım, yeşil yapalım, mavi yapalım, mor yapalım. Tamam dedik. Bakın buradaki çerçevemizin rengini, yazımızın rengini, döşememizin kalınlığını buradaki ayarlarını buradan değiştirebiliriz yazılar sekmesinden. Daha sonra nervür ve kasete az sonra bakacağız. Statik kısımdan burada döşememize ekstradan bir malzeme eklediğimiz zaman bu yapı ağacı buradan eklediğimiz zaman buradan C25, C30, C35 olarak bunun betonun sınıfını değiştirebiliriz. Daha sonra sonlu eleman genişliği mesela 30 santim yapıp daha ayrıntılı analiz yaptırabiliriz. Moment hesap açısını buradan değiştirebiliriz. Hareketli yük çarpanımızı, rigidlik diyafram indeksini buradan değiştirebiliriz. Betonarme akslarının böyle gözüküp gözükmeyeceğini, hesap akslarını mesela bu hesap akslarını otomatik oluşturuyor. Eğer istemesek de biz bunu işareti kaldırabiliriz. Biz kendimiz oluşturabiliriz. Betonarme hesap akslarını gösterip göstermeyeceğini buradan yapabiliriz. Mesela bakın seçtik. Bu şekilde. Mesela hesap akslarını gösterme dedik. Bakın buradaki bu yeşille mavi olan hesap aksı mesela bunu da artık göstermiyor ama CTRL'ye tıklayıp göster dersek buradaki hesap akslarımızı tekrar gösterecektir. Daha sonra sehim hesabında mesela bu TS500 sehim sınırlarında bu işaretleri, bunu işaretlersek eğer sehim şartını her zaman denetle işaretlediğimizde sehim şartı sehim denetimi gerektirmeyen yükseklik koşulu sağlansa da döşemede ani ve zamana bağlı sehim denetimi yapılıyor. Ama eğer biz bunu yapmazsak normal devam edecektir. Mesela hasır donatısı kullan dediğimiz zaman otomatik olarak program en uygun hasır donatıyı seçecektir. Ama biz elimizdeki olan malzemeye göre buradan listeden seçip kendimiz bu hasır donatıyı kullan dediğimiz zaman program bunu da hesaplayacaktır. Biz otomatik seç yap dedik. Daha sonra yapı bileşeni ekledi. Bu bizim statikle alakalı değil. Mesela tamam dedik. Böyle buradan bir hesap akslarını gösterelim. Bunu çizelim şimdi. Daha sonra döşememizden bizim eğer mesela kontur seçerek döşeme oluşturabiliriz. Bu nasıl bir seçenek? Mesela burada nerede döşeme çizeceğini mesela yeşillere tıklayarak bu alana bize döşeme çizmesini söyledik programa ve bu döşemesini çizdi. Daha sonra betonarme hesap akslarını bunların silebiliriz. Mesela çizdiğimizdeki hesap akslarını bakın sildik. Daha sonra bant kiriş ekleyebiliriz biz buraya. Mesela buradan buraya bir bant kiriş ekledik. Tamam dedik. Mesela bunun 45'e 15'lik bir döşeme kalınlığımızca bant kiriş attı. Bunu CTRL E deyip bu ayardan değiştirebiliriz. Dış bant at dediğimiz için otomatik kendi 45 santim genişliğinde attı. Biz bunu iç bant dersek bu 30 santim genişliğine düşecektir. 30-15'lik oldu. Biz bunu değiştirebiliriz yine. CTRL E deyip biz kendimiz istediğimiz gibi buradan mesela 60 değerine girip buradaki donatı miktarını kendimiz seçebiliriz. Mesela 6 donatı seçtik. Ortada olmasını söyledik. Böyle kendimiz bununla ilgili ayarları yapabiliriz. Buradan yazısının boyutunu, yüksekliğini, rengini, yazı tipini buradan seçebiliriz. Daha sonra döşememizde yay olarak bant kiriş ekleyebiliriz. Mesela böyle bir bant kiriş ekleyebiliriz yay olarak da. Döşememizde döşeme ayarlarını bitirmiştik. Şimdi döşememizde bizim hesap aksı çizmemiz var. Bu döşememizde bunları sildiğimiz için bunları tekrar silelim.
Döşememizi alalım. Hesap akslarını sil diyelim. Sildik. Şimdi tekrardan bunları tekrar çizelim. Böyle X ve Y yönünde birer tane çizdik hesap aksımızı. Daha sonra geometrisini değiştirip yerine oynatabiliriz. Mesela biraz daha ortaya aldık. Bunu da biraz daha ortaya aldık. Böyle oynama yapabiliriz eğer istersek. Daha sonra kontürle seçilerek döşeme oluşturmayı gördük. Ekstradan biz döşememize böyle boşluk oluşturmak için böyle şaft boşluğu gibi veya tesisat boşluğu gibi yerler farklı amaçla kullanılmak için döşeme boşlukları oluşturabiliriz. Daha sonra ek bant kirişe baktık, yay kirişe baktık. Daha sonra döşeme yazımıza böyle tıklayarak mesela bu alt kısmı aldık döşeme yazısını. Buradan kendimiz değiştirebiliriz. Daha sonra nervüre dönüştür ve kasete dönüştür var. Mesela seçtik. Sağa tıkladık. Hangi yönden diş bırakmasını, hangi yöndeki elemanı seçersek eğer o yöne paralel olarak diş yapacaktır. Biz kısa kenarda seçtik. Uzun kenarda seçersek uzunluk fazla olduğu için daha dayanıklı olmayacaktır. Burada fiyat performans daha iyi olacaktır kısa kenarda. Böyle buna paralel olarak dişlerini çizdi. Daha sonra CTRL-E deyip nervürde ayarlarına bakalım. Mesela tipik kiriş sayısını dişi 3. kiriş almış. Daha sonra tipik diş sayısı 9 adet diş bırakmış. Daha sonra ikincideki yönde olmadığı için 0 almış. Rengini bu renk almış. Daha sonra eğer bant genişliğimizi mesela bant genişliği, diş aralığı, diş genişliği, diş yüksekliği bunları göstereyim size. 3 boyutlusunu açayım. Bakın bir bu alttan bakalım. Bir bu girişteki bıraktığımız mesafemiz var. Bir buradaki dişin bu genişliği var bu taraftaki. Daha sonra bir de bu iki tane normal dişin arasındaki mesafemiz var. Bir de bu dişin yüksekliği var. Size bunları göstereyim CTRL-E diyerek. Bakın bu başlıktaki şu alandaki mesafemiz 40 santim almasını söyledik. Mesela bunu 60 santim söyleyelim. Tamam dedik. Mesela bakın girişteki bu mesafeyi artırdı ama diğerleri 40 santim olduğu için hala aynı. Buradan tekrar ayarlarını açalım. Mesela buradan diş aralığımızın normalde 30 santim yapalım. Dişimizin genişliği 10 santim yerine 12 santim. Dişin yüksekliği de mesela 40 santim yapalım. Tamam dedik. Bakın burası 30 santime düştü. Burası 60 santime kaldı. Bu yükseklik 40 santim oldu. Buradaki genişliğimiz de 12 santim yaptı. Böyle ayarlarıyla oynayabiliriz bunu. Daha sonra bunu büyütüp bu döşememizi biz kasete dönüştürelim. Tıkladık. İki yönde de biz kaset yapması istedik. Böyle bir kaset döşememizi yaptı bizim. Daha sonra yine bunun ayarlarını da kaset döşemeden biz seçebiliriz. Mesela 40 santim başlangıçtaki arayı 40 santim alıp dişlerin arasında 40 santim bırakıp dişlerin genişliğini de 10 santim bırakıyor. Bunu biz yine buradan ayarlarını yapabiliriz. Mesela hepsini 30 yapalım. Diş genişliğini de 20 yapalım.
30, 30 veya buradakileri 40, 40 yapalım. Aradaki farkı görelim. 10 olsun. Tamam dedik. 3 boyutlu görüntüsünden alttan bakalım. Bakın. Gördünüz mü? Bunlar daha kalın. Bunları 20 santim seçmiştik. Bakın bunları 20 santim seçmiştik. 20 santimler daha büyük. Ve bir de üstten bakalım. Bakın 20 santim seçtiklerimiz daha büyük. Bunlar 10 santim seçmiştik. Aralıklarımız da yine farklı farklı. Bakın bu daha dar, bu daha geniş. Buradan yine bunların ayarını yapabiliriz. Daha sonra döşemeden bir sonraki yere gelelim. Tipik kirişi belirleyebiliriz burada. Mesela bakın tipik kiriş bunda bu mavi ile seçili olan bu tipik kiriş. Bu elemanın bir tanesinin hesabını yapıyor. Daha sonra bu yaptığı hesabı hepsini uyguluyor program. Biz bunu eğer ortada seçersek ortadaki kuvvetler daha büyük olduğu için daha doğru bir hesap yapmış oluruz. Biz eğer tipik kirişi mesela bu kiriş seçtiğimiz zaman mesela bu elemanı seçtik. Artık bunu tipik kiriş yaptık ama eğer bunu seçersek daha doğru olacak bu veya bunu seçersek. Tipik kiriş olarak bunları belirledik. Daha sonra hesap aksını bir kez daha çizelim. Böyle tekrar birden çok hesap aksı çizebiliriz buraya. Daha sonra döşemeden başka ne yaptık? Böyle yerini değiştirebiliriz bunu. Daha sonra bunu editleyebiliriz eğer. Mesela burada döşememize ne kullanacağını seçebiliriz. Düz bile kullanabiliriz. Üst altta düz donatı da kullanabiliriz biz burada. Çalışma tipini tek yönde uzun veya çift yönde kısa seçebiliriz. Çift yön uzun seçebiliriz. Buradaki bu seçtiğimiz değerlerse bu çizdiğimizin sağında ve solunda kalan mesafeler. Mesela 134 santim 90 santim sağında ve solunda mesafe kalıyor. Kalınlık kontrolü için de ekstradan bu değeri seçersek döşeme kalınlığımızın bu değere göre analizini yapıyor. Yetip yetmediğini bize haber veriyor. Biz tamam dedik buna. Daha sonra düz donatı parametrelerini buradan kıvrım yapıp yapmayacağını böyle karar verebiliriz. Geçerli mesafe boyunca gerekli donatıyı hesapla deyip bu ayarları yapabiliriz. Daha sonra hesapları silebiliriz bu çizdiklerimizi tekrardan. Daha sonra noktasal yük yükleyebiliriz buraya. Mesela 0.5'lik bir yük yükledik. Daha sonra döşemeden buraya sürekli bir yük yükleyebiliriz. Mesela bu daha sonra bunu değiştirmek istediğimiz zaman CTRL E'yi veya sağ tıklı özelliklerden mesela buradan 2'ye 1'lik bir ölü ve hareketli yük tanımladık. Burada da noktasal yükten yine 1'e 2'lik bir, bu sefer de böyle bir yük yükledik. İstediğimiz gibi bunları yükleyebiliriz. Ama bu kaset ve nervürlü döşemelerdeki bu atadığımız yükler buradaki yarı rigid seçili değilse program hesaplamıyormuş. Bu İdeCAD'e özel bir şeymiş, seçenekmiş. Bunu programdan bakmıştım. Bunu mesela tam rigid diyafram çözersek eğer buradaki üzerine atadığımız nervür ve kaset döşeme bunları hesaba katmıyormuş. Ama eğer yarı rigid diyaframı seçip nervürlü ve kaset döşemede bu üzerine eklediğimiz kuvvetleri dikkate alıyormuş program. Daha sonra döşemeden neyimiz kaldı? Daha sonra objelere eğim ver. İstersek bu objelerimize biz eğim verebiliriz.
Ama bu biraz daha ileri bir konu olduğu için buna çok fazla değinmeyeceğim. Sadece öyle kabaca gösterip geçeceğim. Mesela açımıza 10 derece verelim. Katın tavanına göre böyle ayarladığımızda bakın 10 derecelik bir açıyla böyle eğimli bir döşememizi çizdi bizim. Bu şekilde program bunu yapabiliyor. Daha sonra neyimiz kaldı? Buradan çizmeden önce tekrardan ayarını yapabiliriz. Daha sonra değiştirden döşememize bakalım. Döşeme yazısını taşıyabiliriz. Bunu göstermiştik. Betonarme hesap aksını editlemeyi görmüştük. Geometrisini değiştirmeyi, silmeyi, tipik kiriş olarak belirlemeyi görmüştük. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.